Bugün sizlerle birlikte Woburn üçe yakından bakıyoruz. Woburn üç gitar amfisi görünümüne sahip klasik Marshall estetiğiyle dikkat çekiyor. Ön kısımda kumaş ızgara ve üst panelde pirinç kontrol düğmeleri bulunuyor. Hoparlör stilinden ödün vermeden sürdürülebilirliği vurgulayan geri dönüştürülmüş plastikler ve vegan malzemeler kullanılarak üretilmiş. Siyah ve krem rengi olmak üzere iki adet de renk seçeneği mevcut. Ses kalitesine değinecek olursam doksan watt gücünde ana bir woofer'ımız var. Ayrıca her bir mid-range için on beş wattlık sürücü, tizler için de on beş wattlık bir sürücü bizleri karşılıyor. Toplamda ise hoparlör yüz elli watt çıkış gücüne sahip. Temel olarak Bluetooth üzerinden kablosuz kullanım için tasarlanmış olmasına rağmen Woburn üç ayrıca H D M I, A R C ve R C A girişleri de içeriyor. Bu da farklı ev sistemlerinde kullanmamıza imkan tanıyor. Ancak Wi-Fi desteği olmaması bazı rakiplerine kıyasla eksi yönü.